Merhaba arkadaşlar, bir Call of Duty bölümünde daha beraberiz.
Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history.
Oo, biz gizli ajancılık yapıyoruz. Milletin arasında. Yeah. Biz kötü müyüz abi şimdi? Lan kötü olduk oğlum.
This man, Makarov, is fighting his own war.
Yeah, kötüyüz. Neyse konuşma. Geç. Yok. Neymiş lan bu? Skip the mission nedir lan? Kadın ne bileyim ben. Neyse anlamadım ama salla.
The Russians ain't gonna let this massacre go unanswered. It's gonna get bloody.
Too right, mate.
Ne oldu anlamadım ama salla.
No one's gonna say a word when the Russians club every American they can
Geç abi geç artık geç.
Makarov was one move ahead.
Geç oğlum geç. Take down diye bir şey.
Ghost, the plates are a match.
Aa, araba. Selamünaleyküm.
Negative.
Üstü de açılıyor güzel araba.
No sign of it.
Yerde sigaralar, gazeteler.
Stand
Burada telsizler yani ne bileyim ya, arabaya gel.
Positive ID. Whoever these guys are, they're not happy to see us.
İşte bir tane mermi vardı 2 dakika önce. Ne oluyor lan?
We have a situation here.
Oğlum arabayı incelerken niye böyle bir şey yapıyorsun? İn! Nasıl iniliyor? Lan oğlum arabadan nasıl iniliyor? Anlamadım ama neyse. Dur bu sefer izleyeceğim bakayım ne oluyor.
Got a positive ID.
Ha, geliyor bunlar. Ha, bunları vuruyor bu.
Ghost, we have a situation here.
Da ben arabadan nasıl iniyorum? Abi arabadan nasıl iniliyor ki?
Wait, they stopped the vehicle.
O arabanın airbag özelliğini bile eklemişler lan, ne kadar iyi.
Stand by. Got a positive ID. Whoever these guys are, they're not happy to see us. Ghost, we have a situation here.
Bu nasıl iniyorum ben buradan? Ha böyle iniliyormuş lan.
Ghost, let's go, let's go!
Ha tamam yaptım. Yuvarlığa basıp eğilecekmişim oğlum.
Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can. Roger, I'm on my way. We went into the alley. Non-lethal takedowns only.
Bu kim lan? Ghost. Kimsin sen Ghost? Ghost'ur yüzüne bak. Oha!
Take the shot.
Adam maskeye gel. Adamdaki maskeye gel. Dur maskeyi inceliyorum. Masken güzelmiş de benim işim var oğlum şimdi. Senin maskene bakarken oldu. Maskene edeyim senin. Gerizekalı maske.
Getting away, Ghost, let's go, let's go!
Şuna bakalım. Ama ben de araba ne kadar güzel diyordum. Araba bok gibiymiş.
Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can.
Çekilsene Mek. Sabun çekil. Sabun.
He went into the alley. Non-lethal takedowns only. We need him alive.
Lan çıkamıyorum.
Roach, take the shot. Go for his leg.
Lan oğlum vur dedin adamı. Ben ne yapayım? Gerizekalı ya. Ayağından vurup düşürecekmişim gerizekalı ya. Çok salaksın lütfen sabun. Çok salaksın sabun.
Driver's dead.
Sabun çekil önümden bak.
Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can.
Öldürttürme kendini bana.
Roger, I'm on my way. He went into the alley. Non-lethal takedowns only. We need him alive.
Ya maskeli ghost çekil.
Roach, take the shot. Go for his leg. He's down. Roach, this is going to take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any sign of Morales.
Adamı elektrik çarptırıyorlar vay.
That's where this guy's headed.
Neyse ben gidiyorum.
Let's go.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Remember, there are civilians in the favela. Watch your fire out there. Meat, get these civvies out of here. Roger that.
Este lugar não é seguro! Não este estoque pular! Contact, 3 o'clock!
Bıçaklamıştım ben seni. Ya ben seni bıçaklıyorum, sana ne ya?
Este lugar não é seguro! Não este estoque pular! Tango on the second floor balcony! Area clear! Roach! Target your Bravo 6, be advised. We engage enemy militia at the lower village. Roach, I'm with you. Watch the rooftops. Go! Move it! Contact, 1 o'clock!
Lan yanlışlıkla attım. Bacağımı kaşımaya çalışıyorum, çok kaşınıyor şu an. Ya bacağım kaşınıyor, durun. Ateş etme diyorum. Bacağım kaşınıyor diyorum öküz. Öl lan.
No sign of Rojas over
Ben sana şans tanımıştım, ölme dedim.
Roach, move up, let's go!
Ya sen bunlarla ne uğraşıyorsun? Yürü git işte. Ne zor bir yerlemiş lan. Çok bacağım kaşınıyor abi, durmuyor bak.
Lots of militia, but no sign of Rojas over here. Over!
Ergen ergen tavırlar, çocuk çocuk şakalar.
Ha bu bizimkiymiş lan. Korkuyorum. Ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Daha çok gencim amına kodum. Daha gencim diyorum, ne yapıyorsun? Oha, fark etmeden adamı öldürdüm. Neyse ben de giderim yani, anlatabiliyor muyum? O tamam. RPG'yi kafama mı geçirecektin gerizekalı salak? Ya ne yapıyorsun? Ah! Ya! Önüme niye geçiyorsun işte? Salak saklanıyor. Ateş etme, ateş, ateş etme, ateş etme. Aa bende bomba atar var. Ben ne uğraşıyorum lan o zaman? Şu bomba atarı atar giderim, anlatabiliyor muyum? Ah! Çekil önümden. Öl. Oğlum 10 bin tane eve girdim. Hiçbirinde sıçmaya yer yok. Nereye sıçacak bunlar? Nereye sıçacak? Nereye sıçacak? Bu millet buraya nereye nasıl? Nasıl? Neresi? Aha. Abi zaten sıçmışlar. Ağzına sıçmışlar tuvaletin ya. Oha ne oldu lan? Evin de ağzına sıçmış yine.
Üf, abi ya çok zor. Allah'tan kolay, kolay modu seçtim bir de ya. Hocam çok kötü kaşınıyor abi, ne oldu ya? Sivrisinek de olmaz ki daha yani. Mayıs'ın başındayız yani, sivrisinek olacağını zannetmiyorum. Vurma, ben gidiyorum. Gidiyorum ya, gidiyorum. Gerizekalı. Dur, bomba atar, bomba atar. Oğlum ya hiçbiri patlamıyor bunların. Oğlum ya. Niye patlamıyorsun? İyi bak. Tamamdır, geçtik beyler. Yalnız bu bölüm iki bölüme uzayabilir ha. İnşallah öyle bir şey olmaz ya. Hemen acele acele bitirmeye çalışıyorum. Oğlum videodayım zaten ya. Bir ölün ya, ne olur ya. Çok az videoya zaman kaldı, hemen siktirip bitirmem lazım. Kimseye bakma oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya!
Videodayım diyorum. Sabun sende hiç yardım etmiyor ha. Sabun kafalı. Kafalı sabun. Sabun kafalı. Seni sabun kafalı. Dur. Aha pompalı. Ağzınıza sıçarım onun pompalıyla. Ağzınıza girer bu pompalı, tamam mı? Pompalıyla kafanızı deşerim ha. Ağzınıza sıçarım. Motherfucker. Soap ne yapıyorsun ya?
Six, we've got the package. I repeat, we have got the
Arabayı kırdın. Belki adamın sırt beli kırıldı yani, ne yapayım? Da siz nasıl atladınız oradan ya? Evet arkadaşlar, bir Call of Duty bölümünün daha sonundayız. İyi akşamlar.